Selam dostlar. Hemen hızlıca teknik analizimize geçeceğim ama ondan önce S P K uyarısı gereğince bir yasal uyarımız var. Bu videoyu durdurarak bunu okursanız çok memnun olurum. Hemen teknik analizimize geri dönüyorum. Arkadaşlar bu videoyu yeni izleyen arkadaşlarımız için biz neler anlattık, neler yaptık onların hemen çok kısaca üstünden geçeceğim. Arkadaşlar bizim bir yükselen e, aritmetik ölçekte yükselen bir trendimiz vardı. Aşağıdan yukarıya doğru tam altı temaslı bir trendimiz vardı. Arkadaşlar biz bunu takip ediyorduk çok yakın bir şekilde. Hemen şimdi güncel zamanımıza geri dönelim. Arkadaşlar güncelimizde neler olmuştu? Burada bir mum kapattıktan sonra bu trendimizin altında kapattıktan sonra biz satışlarımızı yapmıştık ki daha önce bir e, minör trendimiz daha vardı arkadaşlar. Burada da biz mum kapattıktan sonra satışlarımızı zaten yapmıştık. Bu yükselen alçalan trendimizi kıramadığımız için alım yapmamıştık. Aşağı doğru zaten bir kırılım gelmişti. Biz nereyi takip etmiştik? Burayı takip etmiştik. Artık buranın da altında mum kapattığı için de evet, elimizdeki her şeyi burada satmıştık ama daha önce zaten burada pozisyonlarımızı biz azaltmaya başlamıştık. Şimdi arkadaşlar burada bir kırılım yapıp otuz üç bin dolardan tekrarlamayacağım. Alımlarımızı yapmıştık. Şimdi arkadaşlar biz nereye e, takip ediyoruz? Buradan tekrardan bir yukarı kırılım gerçekleşmişti biliyorsunuz geçen günlerde. Sonra tekrardan retest yapıp aşağıda mum kapatıp dün kapanışımızı arkadaşlar kırk iki bin beş yüz dolarda yapmıştık. kırk iki bin beş yüz dolarda kapanış yaptıktan sonra bugün Rusya ve Ukrayna cephesinden gelen olumlu haberler sonucunda yüzde beşe varan bir yükselişle bu trendimizi kırmış durumdayız şu an anlık olarak. Jeopolitik olarak Putin'in yaptığı açıklamalar e, alım sinyali oluşturdu. Çünkü çok pozitif konuştu. Savaşın ötelendiğini, şu anda savaşmadığını, hatta Rus askerlerin tekrardan Rusya birliklerine geri döndüğüne dair videolar çıktı. Putin de bu şekilde açıklamaları onayladığı için piyasa şu anda yükseldi. Ama yarın ne olacağı belli olmadığı için arkadaşlar bizim bu trendimiz çok önemli. O yüzden altında mum kapattığımız her an bizim pozisyonlarımızı azaltmamız lazım. Biz dün ne yapmıştık? kırk iki bin beş yüzde pozisyonlarımızı azaltmaya başlamıştık. Buradan aldığımız pozisyonları. Ama ne oldu? Bir anda piyasa tersi döndü değil mi? Şu anda biz ne yapacağız? kırk üç bin yüz kırk doların üzerinde bir mum kapatımını bekleyeceğiz. Ondan sonra tekrardan dahil olacağız. Bu yaptığımız ufak buradan aldığımız kar satışlarla tekrardan masaya oturacağız. Stopumuzu da nereye koyacağız? Aynı şekilde kırk üç bin yüz kırk dolara koyacağız. Arkadaşlar bu oyun böyle oynanır. Kesinlikle çok böyle inanılmaz karlar peşinde gütmeden arkadaşlar, zaten burada çok büyük kazançlar elde ettik, o ayrı konu ama herkesin bütçesine göre ben konuşmak istiyorum. O yüzden arkadaşlar çok fazla da karlar gözetmeden pozisyonlarımızı almak lazım ki çok fazla zarar etmeyelim. O yüzden Buranın üzerinde mum kapanışını görer, görürsek eğer arkadaşlar stopumuzu gün kapanışını da bir daha kırk üç bin yüz kırk doların altında görürsek satacağız. Bizim stratejimizden kesinlikle sapmamamız gerekiyor. Biz stratejimizden saparsak, trendlerimizin aksine hareketler yaparsak kaybederiz. Bakın şu anda ne oldu? Jeopolitik anlamda olumlu haberin etkisiyle yükseldik değil mi? Evet, yükseldik. Şu anda biz nereye bakacağız? Hemen destek ve direnç bölgelerimize bakacağız. Dün bize arkadaşlar direnç bölgemiz nereydi? Dünkü bizim direnç bölgelerimiz artık bize destek bölgesi oluşturmuş durumda. Nereler? Burası kırk üç bin yüz kırk dolar eskiden düne göre arkadaşlar bizim direncimizdi. Şu an ne oldu? Bizim desteğimiz oldu. Yani biz bunu artık destek düşüş hedeflerimize alacağız. Bir sonraki direncimiz nereydi? Ichimoku bulutu Tenkan-sen'e göre kırk üç bin yedi yüz dolardı. Onu da biz ne yaptık arkadaşlar? Artık dirençten bu da desteğe döndü. Yani bizim iki tane arkadaşlar eski direnç hedefimiz artık desteğimiz oldu. Yani biz kırk üç bin yedi yüz doların üzerinde biz bugün günlük mum kaparsak, biz eğer kırk üç bin yüz kırk doların altın üstünde mum kaparsak bu Bitcoin için muazzam olur. Bu arkadaşlar altcoin'ler için muazzam bir haber olur. O yüzden ben her zaman size ne söylüyorum arkadaşlar? Mutlaka kademeli olarak alım yapın, kademeli olarak satış yapın. Biz buradan aldığımız Bitcoin'leri burada mum kapattık diye tamamını sattık mı? Hayır, kademeli satış yaptık. O yüzden bizim şu anda bakiyemizde Bitcoin olduğu için buradaki yükselişten de çok mutlu olduk. Düşseydi de çok mutlu olacaktık. Bu oyun arkadaşlar bu şekilde oynanılıyor. Bu şekilde para kazanılıyor. Ben ünlü traderlardan öğrendiğim ve uyguladığım metot budur. Hemen arkadaşlar logaritmik ölçeğe geçiyorum. Logaritmik ölçekte de arkadaşlar yukarıdan aşağı gelen bir düşen trendimiz vardı. Bunun üzerinde mum kapattığımız için pozitifti ve daha sonra maviliminin de üstünde mum kata-, kapattığımız için pozitif bir durumdu. Biz dün buradaydık arkadaşlar. Ne diyorduk? Eğer mavilimi aşağıda mum kaparsak çok pozitif olacak. Bu büyük düşüşler getirecek demiştim. Eğer buranın altında mum kaparsak çok büyük düşüşler getirecek demiştim. Bunlar oldu mu? Hayır. Bunlar olmadı arkadaşlar. O yüzden biz şu anda bugün burada kaparsak bizim, e, bir sonraki direncimiz neresi olacak? Arkadaşlar, e, kırk altı bin altı yüz dolar ve kırk yedi bin dolar olan dört yüz günlük hareketli ortalama olacak. Ardından kırk dokuz bin beş yüz dolar yüz on bir günlük hareketli ortalama büyük önem taşıyor. Zaten biz buraları kırıp buranın üstünde de mum kapatırsak artık arkadaşlar boğa rallisinden bahsedebiliriz. Ama biz buranın üzerinde mum kalıcı bir güzel bir volümle, yani buradaki volüm gibi atıyorum mesela bunun gibi ya da bunun gibi bir volümle Bir kapatma yapmadan boğa rallisinden bahsedemeyiz. Eğer buraların üzerinde mum kaparsak güzel volüm şekilde artık boğadan bahsetmeye başlarız. Elimizdeki tüm nakitle o zaman alıma geçeriz ama şu anda sakın sakın arkadaşlar bu bölgelerden tamamen e, nakitinizi harcayıp kripto paraya girmeyin. Cephanede para dursun, daha kazanacağımız tonlarca para var bu piyasadan. O yüzden kademe kademe alıyoruz, kademe kademe satıyoruz. Bu kuralımızı ve bu stratejimizi kesinlikle unutmuyoruz. Mesela burada yaptığım stratejiler, dün videoda söz vermiştim. Ben nasıl alım yapıyorum, nasıl satım yapıyorum. Hemen kısaca arkadaşlar geçmişte nasıl çalışmış ona bakarak ve neler yaptığımı size kısaca anlatacağım arkadaşlar. Burada Psycle Top diye bir indikatörümüz var. Bu ayı sezonlarını bilen bir indicator arkadaşlar. Tıpkı nerede olduğu gibi, tıpkı burada olduğu gibi, yani eskiden on dokuz, pardon iki bin on yedi tarihindeki on dokuz bin dolardan aşağı doğru çöktüğündeki piyasayı bilen Psycle Top gibi, aynı burada da zaten Psycle Top e, sat sinyalini vermişti. Daha sonra bizim arkadaşlar gözlemleyebileceğimiz e, bir e, desteğimiz vardı. O destek seviyesi de neydi? Mavilimdi. Bu mavilim nedir? Bu mavilim e, iki bin yirmi yılındaki bu boğa rallisi vardı yani ta altmış dokuz bin dolara kadar giden ralli. Onun başlangıç fişeğini atan indicator. Burada mesela kırılım yaptıktan sonra arkadaşlar daha dün gibi aklımda oraya e, hemen kısaca anlatacağım. Buradaki desteğimizi ben gördükten sonra arkadaşlar buralarda alımımı yapmamıştım ama piyasanın döneceğini hissediyordum ve diğer indikatörlerden de bakıp aynı burada olduğu gibi buradaki indikatörlerden de bakıp sağlamasını yapıp piyasanın artık döneceğini sezmiştim. Ta ki ne zaman bu mavilimin üzerinde gün kapanışını yaptıktan sonra ben burada alımlarımı yapmıştım. Buradan zaten çok büyük bir yükseliş gelmişti. Ben buralarda niye satmadım? Çünkü benim satacağım bölge arkadaşlar buranın altında. Buranın altına hiçbir zaman düşmedik arkadaşlar. Boğa rallisi boyunca. Ta ki mavilimin bile altına düşmedik. Daha sonra arkadaşlar yukarıya doğru gelip yüz on bir günlük hareketli ortalamayı da bakın burada test etmişti, kıramamıştı. Burada ben biraz pozisyonlarımı azaltıp buradan aldığım e, Bitcoin'lerimi burada birazcık karımı azaltmıştım. Daha dün gibi aklımda. Bakın şöyle yaklaşıyorum. Burada arkadaşlar gün kapanışını yapmıştık. Bakın gördüğünüz gibi burada gün kapanışını ben gördüğüm anda burada tekrardan girmiştim ve gerçek asıl boğa rallisi burada başlamıştı. Hani az önce dedim ya size boğa rallisi ne zaman başlar? Buranın üzerinde mum kaparsak bu fişeği ben görürüm. Daha sonra arkadaşlar bu doksan altı bin doların da artık zaten burası satış bölgesi olacaktır büyük ihtimalle. Neden? Daha önceki boğa rallisindeki çalışan müthiş indikatörlerden biridir bu.
Ee, bakın buradan zaten hemen nerede kalmıştık? Burada kalmıştık. Buranın altında kal, burada kaldığımızdan sonra ben almıştım. Daha sonra işte bakın mavilim tekrardan altında kapatmadığı için satmamıştım. Satmadım, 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 satmadım. Bakın gördüğünüz gibi mavilimin yine altında mum kapatmadık. Ne zaman sattım arkadaşlar? Burada satmıştım. Benim Bitcoin'den çok büyük para kazanmamın stratejik anlamdaki bu indikatörler ve buradaki indikatörlerin sayesinde bu başarıyı ben elde ettim. Bir kısa süre içerisinde de bu videoları size anlatmak için bu TradingView'i kullanarak ve diğer buradaki sosyal medya hesaplarımı da artık aktif olarak kullanacağım. Lütfen takip edin. Telegram'dan Kripto Atlantis, Twitter Söylemsi Online, Instagram Söylemsi Online, YouTube Kripto Atlantis. Burayı takip ederseniz güncel olarak bu bilgilere sahip olabilirsiniz siz de. Arkadaşlar şimdi hemen kaldığım yerden devam ediyorum. Bu mavilimin altında da mum kapattıktan sonra artık zaten bakın buradaki çizginin de altında mum kapattık. Burada da zaten ne kadar güzel çalıştığını görüyorsunuz. Altında mum kapattıktan sonra zaten piyasa artık çöküşe geçmişti. Ben burada nakitte bekleyişteydim arkadaşlar. Ta ki ne zaman buradaki destek çalışana kadar ve diğer indikatörlerin de olumluya dönesiye kadar. Bakın mavilimi tekrardan üzerine kırıp buradan bir retestle tekrar üstünde mum kapatış, yükseliş. Yani görüyorsunuz ilmek ilmek kalem gibi çalışan bir e, strateji şekli arkadaşlar. Hemen buradan günümüze doğru yavaş yavaş gelelim. Şu anda bizim kırmamız gereken bölge neresi? kırk yedi bin dolar, kırk dokuz bin elli dolar arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca diğer indikatörlerimize geçelim. Şöyle bir on iki saatlik indikatörlerimize bakalım. on iki saatlik indikatörlerimiz de şu anda alım sinyalinde. Hemen bir günlüğe bakalım. Bir günlük indikatörlerimizde şu an gördüğünüz gibi dün bunlar sat veriyordu. Bugün artık alıma geçti. M A C D de alıma geçti. Evet, pardon, S M I alıma geçti. Stok R S I alıma geçti. Burada e, olumlu göstergeler zaten aktif olarak devam ediyor. Bu satıştaydı. Bu da artık alıma geçti. Yani pozitif bir gösterge var. Hemen M A C D ve R S I türevi indikatörlerine de hızlıca bakalım. Bunlar da şu anda pozitif şekilde hepsi yukarıya doğru hareket ediyor. Sadece C C I strateji şu anda kırmızıyı yukarıya doğru kesmiş durumda değil. Aynı şekilde M A C D de şu an on iki saatlikte yukarıya doğru kesmiş değil. An strateji de şu anda yeşil yakmakta. Günlük indikatörlerimize baktığımızda arkadaşlar günlük indikatörlerimiz de pozitif şekilde devam etmekte. Hatta dün size söylemiştim, burada bir e, uyumsuzluk vardı. Aşağı doğru giderken mumlar yukarı gidiyordu. Ama bu uyumsuzluk sona erdi ve bugünkü gelen volümle beraber yükseldik. Şu an burada da gördüğünüz indikatörler tamamen pozitif durumda. Günlük olarak da bakalım, günlük indikatörlerde hepsi pozitif durumda. Yani şu an negatif olan herhangi bir indikatör yok. Burada da hemen günlüğe baktığımızda bunların da hepsi alım pozisyonunda. Şu anda olumsuz bir sinyal ben göremiyorum. İnşallah günlüğü de böyle kaparsak arkadaşlar bugün E, yarına güzel bir şekilde uyanacağız ama nasıl uyanacağız? Her zaman destek ve direnç seviyelerimizde sadık kalarak arkadaşlar. Bu seviyeleri mutlaka not alın ve siz de filtrenizden geçirerek e, buna göre stratejinizi belirleyin dostlar. E, şu anda e, V I X S and P endeksi de aşağı doğru geliyor. V I X düştüğü zaman arkadaşlar Bitcoin yükselir. Emtialar yükselir. E, dolar endeksi aşağı doğru düştüğü zaman Bitcoin yükselir. Bunlar ne zaman yukarıya doğru rally yaparsa Bitcoin anlayın ki düşecektir. Hemen global piyasalara baktığımızda global piyasalarda Rusya-Ukrayna cephesindeki e, haberleri fiyatladı. Şu an demem o ki arkadaşlar, bu stratejimizin dahilinde gidersek az zarar edip güzel kazançlar elde edebiliriz. Bunu zaten siz kendiniz gözlerinizle göreceksiniz ki zaten bu anlattıklarım e, size fayda sağlıyor ki arkadaşlar bugün beni mutlu eden bir gelişme oldu. TradingView'de e, editörün seçtiklerinde birinci sıradayız. Dünkü videomuz e, editörlerin seçtikleri listesinde birinci sıraya taşımışlar. TradingView yetkililerine de buradan çok teşekkür ediyorum. Şu an birinci sıradayız. Umarım bu videoda birinci sıraya gelir. O yüzden yorum ve beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. E, The Trader Hermes TradingView hesabım ve arkadaşlar diğer sosyal medya hesaplarıma zaten çok ilgi gösteriyorsunuz. Çok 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 teşekkür ediyorum. E, bugün videoyu yavaş yavaş sonlandıralım. E, on dört dakika olmuş. Bugün biraz uzun bir videomuz oldu. Size bugün neler anlattık, trendde nasıl hamleler yapacağımı ve daha önceki nasıl hamlelerde nasıl aksiyonlar aldığımı yirmi dakika içerisinde bir sınırı var TradingView'in. O yüzden çok fazla uzun tutmak istemiyorum videoları. Umarım daha uzun zamanda daha detaylı şekilde anlatabilirim dilim döndüğünce. Daha sonra size arkadaşlar ayı market ve boğa market döngüsündeki bu muazzam indikatörü de göstereceğim. Kalem gibi çalışan bir indikatörüm daha var. Bunu da saklıyorum arkadaşlar size daha sonraki videolarda göstermek için. Her neyse, lafı çok uzattım. Dediğim gibi arkadaşlar bu trend destek seviyelerine baz alarak aksiyon alırsanız iyi olur sizin için. Kripto Atlantis'e bekliyorum Telegram kanalıma. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın yeni yayında görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.